Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımla ilgili, hatta kanalım demeyelim. Bugün neden uzun zamandır Valorant videolarımız gelmediği ilgili konuşacağım. Arkadaşlar atlamadan zıplamadan e, abone olup like atmayı unutmayınız. E, çünkü bildiğiniz üzere artık çok izlenme alan bir kanal olduk. Önceki son attığım e, yani çoğu bin görüntüleme alıyoruz artık. Ama çoğu da bin görüntülemeyi beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz falan alıyor. Evet, onları geçelim. Arkadaşlar, Valorant videomuzun gelmesinin en büyük sıkıntı okul. Çünkü okul zamanında hafta içi biliyorsunuz, hafta içi ya çarşamba ya perşembe geliyordu. Ama şimdi ya bizim benim artı dershanem var. Dershane zamanında olduğu için yani şu an video atabilirim. Ama e, bugün belki bir ihtimal gelebilir. Ama ekiple. İşte onu ayarlamak için arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz ben L G S sınıfıyım. Niye şu aslında şu an oyun oynamamam bile gerekiyor. Ama ben e, boş ödevimi falan bitirdiğim için yani bir anneden izin alabiliyorum o yüzden. Yoksa ben böyle Valorant videoları falan çekemeyebilirim. Şu an bilgisayar açık, şu an çekerdim ama ekip tam yerinde değil. Biz önceden yine Primer videosu çekecektik ama çekemedik. O yüzden de sıkıldım. Biz o iki maç kazandık. Ve topu topuna ilk beş yüzün içerisine girdik. Bakın ilk beş yüz. Normalde altı yüz dedim ama ilk beş yüze girmek şu an takımda çok iyiydi. Takımımızda bir elmas var, iki yücelik var. Bir yücelik olan, yani yücelik diyorum. İki gümüş var, bir altın, bir de bir elmas var. Çok iyiyiz. Takım kaptanımız da Elmas diye bir çocuk çok güzel oynuyor. Ellerine sağlık, takımı iyi taşıdı. Ama ben çekemedim diye hala üzülüyorum. İkinci meselemize gelirsek. Ee, ben bugün Valorant videosu atarsam yetişebilir mi? Çünkü arkadaşlar Valorant videomuz maksimum bir maç yarım saat zaten. Oradan geçtim ikinci maça geçecek altmış dakika, yani bir saat ediyor. Yani toplam bir video şu an bir saat. Ben bunu bir saatte telefonda güncelliyorum. Telefondan YouTube'a yüklemem bir süre süre zaman alıyor. Ama bak, ben o videoyu çekerim. O videodan da böyle güzel kırk elli görüntüleme, otuz görüntüleme gelmezse canınız hani üzülürüm. Bir daha da video anca iki hafta beş haftada gelir, haberiniz olsun. Zaten yedi hafta falan çok uzun bir zaman sürdü, gelmiyordu okul açıldığı için. Valla bakın bu short, bu video eğer otuz, elli, kırk görüntüleme ve beş on like falan gelmezse ben beş hafta beş hafta sonra video gelir, haberiniz olsun. Hiç short videosu da gelmez. Kanalı öyle bekler, haberiniz olsun. Sizin elinizde arkadaşlar, ben bir şey demiyorum.
Nasıl short videolarında bin görüntüleme, iki bin, bin görüntüleme, bin dokuz yüz elli sekiz görüntüleme alıyorsa aynı şeyin videolarda olmasını istiyorum. Sizden tek isteğim bu. Evet arkadaşlar, yine bunun bir videosunun şeyine geldik. Arkadaşlar video bugün bir iki ihtimal gelebilir. Eğer ee, meğer o videonun tam tam yüklendiğini izlemek istiyorsanız topluluğumuzda beklememiz yeterli. Ben topluluktan bilgileri atacağım zaten. Saat olarak da bir bilgim yok ama e, dokuz on gibi, hani akşam dokuz on gibi gelebileceğini tahmin edebiliyoruz. Ben gönderilen her şeyi atacağım. Bakın, izlemek isteyenler lütfen topluluğumuza kendi mesajlarını atsın. Lütfen. Atarsa benim için çok büyük bir zevk olur. Atmazlarsa da lütfen topluluğumuzda beklesinler. Yazmak istemezlerse keyfi bilir. Ama lütfen izlemek isteyenler ilk beş on kişi izlemek isteyenler lütfen topluluğumuzda beklesin arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Allah'a emanet ve bay bay.